Knight Online'da pazarcınız artık K G. Gold Bar ve item alım satımlarınız ya da yeni bir char dizmeniz veya item kiralamanız için hizmetinizdeyiz. Forum T R tecrübesiyle Knight Online'daki tek pazarcınız artık K G.
Evet arkadaşlar, beş G B ile pazar serimizin yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Ve bu bölüme beş G B ile başlıyoruz. Satılacak birkaç itemimiz var. Bakalım bir haftada falan sermayemizi beş G B'den sekiz sekiz buçuk G B'ye kadar çıkardık aşağı yukarı. İtemler satılınca yani. Bakalım ben alım satım oldukça kaydı başlatırım. Yeni bölümün ilk itemini alıyoruz. Ee, kırk iki buçuktan Murki artı sıfır. E, bakalım satışımızda kırk beş falan olur aşağı yukarı. Hayırlı uğurlu olsun. Arkadaşlar şimdi bir dostumdan item alıyorum. Ee, sağ olsun pazarcılardan aldığı fiyata göre bir tık altına veriyor bana. Hani sen kazan dedi. kırk beşti kırk iki ver dedi. Ben bu arada kırk yedi verecektim. kırk iki ver dedi kendisi de sağ olsun. Ee, kendisine teşekkür ederim buradan. Bana o da hayrını görsün yani, parayı güzel kullansın. Evet arkadaşlar şimdi, e, kırk yedi buçuk M'den aldığımız Iron Bow elli M iki yüz seksen altı K'ya gitmiş. iki nokta yedi M'lik bir karımız var burada da. Bakalım biraz daha item toplamaya çalışacağım. Yoksa pazar kurup yatarım. Evet arkadaşlar şimdi, e, üç tane artı yedi Iron Impact alacağım. E, buyu kırk dokuz, seri elli dört. <laughs> Bir tık hani böyle elli yediye yakın bir şeyden koruyacağım. üç tanesini yüz elli M'e alıyoruz. Arkadaş koysun itemleri. Trade'imizi okeyledik. Hayırlı uğurlu olsun iki tarafa da. E zaten yarın akşama kadar A F K kalacağım. Pazar boş durmasın ya. iki M iki M'dir. Şimdi bir tane parça pusu alacağım. E, yedili geni. E, dokuz nokta sekiz M dedi arkadaş. Alıyoruz. dokuz M sekiz K koyalım. Evet arkadaş da hayrını görsün. Arkadaşlar şimdi eve geldim. E, dokuz sekiz yüzden aldığımız geni bir emkar bırakmış. Kurar kurmaz gitmiş zaten büyük ihtimal. E, bir de biliyorsunuz ki Shell, Shell set almıştık yetmiş beş M'e. E, son parçayı da satınca doksan iki M'e gitmiş oldu. on yedi M bir kar bıraktı bize. Bakalım alım satım oldukça ben kaydı başlatırım. Şimdi artı altı Dark Vein alıyoruz arkadaştan. E, yetmiş iki buçuk M. Bu altmış sekizde işi görürsün diye yetmiş iki buçuk aldım. Kabul ederse tabi. Şöyle arkadaş kabul etti trade'i. yetmiş iki buçuğa D V altı hayırlı olsun.
Arkadaşlar şimdi bu çarı ben Destan üçe kurmuştum. Avedon'umuz sonunda gitmiş, on beş buçuğa almıştık. Yaklaşık bir buçuk hafta sonunda iki nokta dört M kar bıraktı. Diğer çar yirmi dört saattir falan pazarda. Şimdi D C oldu o. Hiç satış yok. Hayırlısı ya. Iron Impact'tan falan büyük ihtimal zarar edeceğiz.
Şöyle şimdi yan çarımızdan nakitleri alalım. altmış altı beş yüz var. altmış altı emini çektim. Tamamdır. Şimdi satılacak itemleri ona vereceğim. Ee, şu çer çöplerini aslında alıp bankaya atsam olur ya. Şöyle bir vereyim ben onun üstüne kaydı başlatırım. Şu şekil alıyoruz her şeyini. Yan bilgisayardan da kabul ettik. Tamamdır. Müthiş. Bunları bankaya atacağız. Şu ikisini de bu çardan satacağız.
Evet arkadaşlar, şimdi bu Dark Vein'i kurmuş yetmiş iki buçuğa almıştım. Ee, bakayım aynen yetmiş iki buçuğa almıştık. seksen dokuz M iki yüz K'ya gitti. on altı M yedi yüz K bir kar bıraktı. Ve yani yaklaşık bir, bir buçuk saat falan bekledi çar. Diğer çarı Destan ikiye sokamıyorum. Çok sıra sayıyor. Yine onu da sokmaya çalışacağım.
Evet arkadaşlar, şöyle Dark Vein'in parasını alıyoruz yan çarımızdan. Destan ikiye giremiyorum. Bir buçuk gündür pazardayım ve hiçbir şey satılmadı Dark Vein'in üzerine. Bakalım, bekliyoruz şu an.
Reisler ben şimdi eve geldim. Bir çarı kurup çıkmıştım. Bir üç gün falan oyuna giremedim. Kendim rahatsızdım. Bir ameliyat işleri falan oldu ailemin. Ee, on beş M aldığımız X bin pack'ler yirmi M falan gitmiş. beş beş buçuk M. Hatta tam olarak beş M sekiz yüz K kar yazmış. altı M diyelim düz. X Toto vardı. Onda sonra satar yüz elli K eder. Ee, yüz beşe aldığımız Mirage Dagger yüz on iki beş yüz on dokuza gitmiş. yedi buçuk M bir kar yazmış. Ee, bakalım şimdilik böyle başka satılan bir itemimiz yok. Zaten bugün girebildim sadece oyuna. Bir üç dört gün fren var. Yan çarımızda da gördüğünüz gibi bir tek Murki'miz gitmiş. Diğer itemlerimiz olduğu gibi duruyor. Şu ticaret kötü oldu. Şu, e, şu kötü oldu. Bakalım bekliyoruz. Murki'den de bir iki M altı yüz K karımız var. Ben alınan satılan item oldukça kaydı başlatırım. Şimdi ben şöyle bir şey yapmak istiyorum. E, seksen M almıştık biliyorsunuz. Bana da seksen beş M falan teklif geliyor. E, bu pazara başlamadan önceki sermayemde. Bunu benim asıl çarıma vereceğim. E, beş M karla vermiş olacağım. Asıl çarımın eline de silah lazım zaten. E, belki J R F T tarzı şeylere girersek hani itemsiz girmeyelim diye. Şöyle şimdi ben teslim alayım yan çarımdan. seksen beş M'i hani kendi çarıma item koymuşum gibi düşündüm.
beş M bir kar yazacağım buna. Şöyle verdik. Bakalım silah mı olsun maksat? Zaten seksen almıştık. Güzel. Şimdilik böyle devam. Şöyle şimdi yan çardaki parayı da alalım üstümüze. Ee, Murki'den gelen para. kırk beş M gelmiş hatta. kırk beş M yüz K. üç yüz K'dan önceden kalmış herhalde. iki yüz K üstünde bırakıyorum zaten. Folka molka gidersem diye. Bakalım alım satım oldukça kaydı başlatırım. Şimdi kuşların sesine uyandım ya. Bu, buyu kurmuştum. Şimdi bunları sele çevireceğim. Maşallah diğer çarımıza da satılan hala hiçbir şey yok. Running Pack falan kaldı elimde en ucuz kurmama rağmen. Bakalım bekleyeceğiz. Tekrar pazar kurayım ben. Alınan satılan bir şey olursa kaydı başlatırım. Evet beyler, şimdi pazarda Poison'sız yüz on bir, yüz on bire var. E, M D sekiz. Arkadaşa trade'den yüz on buçuğa veriyoruz. Karus Gate'e geçelim. Şöyle trade'imiz geldi. Mirage Dagger. Hayrını görsün arkadaşımız da. Buradan toplam karımız, e, kaça almışız onu? yüz dört üç yüz almışız. altı M iki yüz K karımız var. İyi, buydan aldık verdik işte. Arkadaşlar şimdi bilgisayara geldim ben. Ee, artı altı Chitin Bow'umuz ve artı yedi Iron Impact'imiz satılmış. Iron Impact'imiz, e, elli bir M sekiz yüz doksan dört K getirmiş. E, yan çardan da paramı alıyorum şu an. Iron Bow'sa kırk sekiz M. Şimdi bunları Excel tablosuna not alacağım. Videonun sonunda paylaşırım. E, yan bilgisayarın ekranına geçip, e, kaydı da başlatacağım şimdi. Şöyle aldık paramızı. Şöyle göstereyim. kırk sekiz M Chitin Bow'dan, elli bir nokta sekiz M Iron Impact'ten konuşamadım. Bakalım ekstra bir item satılırsa yine kaydı başlatırım. Bu arada o yan çarlarda aldığımız Iron Bow'lardan birini bir iki M karla bu çara aktaracağım. Biliyorsunuz Chitin Bow almıştım. Ee, bu çarın bankasında bir elli sekiz M kadar para kaldı. Onu bu çara aktaracağım işte. Ee, şöyle aktaracağım ama e, yanlış hatırlamıyorsam hemen notuma bakıyorum. kırk yedi iki yüz elli birden almışız. elli M'den satın alacağım. Hani zaten elli M'e gider bu item. Başkası satmışız gibi düşüneceğiz. Şöyle şimdi paramızı alıyoruz. Şimdi bu Iron Bow'u da ben bu çara aktarayım. Ee, bununla pazar kuralım. Yan çarımızla. Ee, konumu şöyle çok güzel. Ee, bu çarımızla da bir float atacağım. Bir yarım saat, bir saat kadar bilgisayardayım. İtem düşerse itemleri alacağım. Yoksa yine buy kuracağım. Artı bir Rebirth veya artı yedi. Ee, Iron Impact, Iron Bow, Shard. Onlar daha seri satılır. Iron Impact satamadık ama yüksekten aldık zaten de. Hayırlısı olsun ya.
Şöyle şimdi bir buy kuruyorum. Şöyle gösterdiğim fiyatlardan. Bakın nasibimize iki üç tane item düşse ya sabaha kadar yeter. Saatimiz zaten bir buçuk. Şöyle buyumuzu kontrol edip ben kuruyorum. Sabah ola hayrola. Arkadaşlar şimdi sabah uyandım. Priest Krovaz'ımız otuz M almıştık. otuz beş M dört yüz K'dan gitmiş. Sonunda satıldı. Şu trial kaldı. Iron Impact'lar satılmıyor. Iron Ball satılmıyor. Anlamadım. Ee, şimdi bir de yançardan buy kurmuştuk. Şöyle gördüğünüz gibi. Bir gece yatmadan önce atmışlardı Iron Bow'un bir tanesini. Tekrar yenilemiştim. Bir Iron Bow bir şart daha atılmış. Şimdi onları da göstereceğim hemen. Şöyle gördüğünüz gibi kırk M yüz K'dan iki tane artı bir Rebirth Iron Bow. E, kırk yedi M'den de bir tane artı bir Rebirth, e, şardımızı aldık. Bakalım. Şimdi bunları yan çara aktaracağım. Bu paz-, bu çardan tekrar buy kuracağım. Tabi premium olmayınca kodlar lazım. Şöyle otuz beş M nakitimizi aldık. Şu itemlerimizi de veriyoruz. Bakalım yine bir alım satım olursa kaydı başlatacağım. Evet arkadaşlar şimdi, e, biliyorsunuz kırk yedi iki yüz elli birden almıştık. kırk yedi dört yüz seksen bire verdik. iki yüz otuz K'lık bir karımız var. Bakalım diğer Iron Bow'ları kırk M yüz K'dan aldık. Bunlar güzel kar bırakabilir. Yine alım satım oldu mu kaydı başlatacağım. Evet şimdi pazarımız biraz durgun maalesef. Şunu bozalım. Ee, yan çarımızda da şöyle göstereyim. Ee, otuz üç buçuktan Weapon Breaker yedi, elli dört M'den de Raptor artı yedi aldım. Şunu da bir tam ekran yapalım. Ha, ben şunları halledip geleyim. Şöyle verelim ikisini. Bir de bundan kırk yedi dört yüz seksen bir beş yüz nakitimizi alalım. Bu çarı tekrar pazara atalım. Arkadaşlar şimdi yan çarımızda, e, iki tane Iron Impact artı yedimiz gitti. Onların parasını alacağım. E, elli dört beş yüz on dört, elli dört beş yüz on dört. Şöyle alıyorum. sekiz. Tamamdır. Yan çarımızdan aldık. Birkaç item bulabilirsem bulup o çara aktaracağım. Yoksa o pazardan sel bundan buy kurup yatıyorum. Arkadaşlar şimdi ben bilgisayara sekiz on saatte bir bakabiliyorum. Öyle yalandan geçen kırk M yüz K'dan buy kurduğumuz Iron Bow'umuz satılmış. Ee, kaça satıldığına bakıyorum. elli M dört yüz yirmi sekiz üç yüz kırk sekizde coin'e. Üstümüze gelmiş on M iki yüz K kadar bir kar var, üç yüz K. Şöyle aldık. Buydan da yüz üç iki yüz elliden M D sekiz, elli iki buçuk M'den şart yedi, kırk sekiz buçuk M'den de Iron Impact Rap bir almışız. Bunlar yine sele kuracağım.
Ee, başka alınan satılan bir şey olursa kaydı başlatırım ama büyük ihtimal buyu bırakıp yatarım yarın akşama kadar. Videoları da ayda dört kere gelecek şekilde ayarlayacağım artık. yedi günlük satış, yedi günlük satış, yedi günlük satış olarak. Daha net bir büyüme olur şimdi. Bazı videolarım iki günlük, bazıları üç günlük, bazıları bir günlük. Hızlı geçince bir günlük paylaşıyordum mesela. yirmi tane item olunca video atıyordum. Bakalım bir de böyle deneyeceğim. Ama kar güzel pazarda. Hiç bakmamama rağmen stresim yok. En büyük stresim şart iki M aşağı mı düştü? iki M zarara veririm. elli M aldım, kırk sekize veririm. Bu kadar basit. Pazarı sevdim. Belki ilerleyen zamanlarda bilgisayar sayısını arttırıp daha büyük pazarlara da geçeriz sermayemizi yükseltirsek. Hadi bakalım. Arkadaşlar şimdi eve geldim. dört tane itemimiz atılmış. sekiz M'de yedi şart, yedi Raptor, Rebirth bir, Iron Impact. Yan çarımızdan da şimdi geçiyorum. Bakalım neler satılmış. Arkadaşlar bu çarımızdan da artı yedi şartımız gitmiş. altmış M altı yüz K. Bakalım diğer o dört itemi de bu çara alayım. Ee, sonra kayıt tekrar başlatırım alım satımda. Şöyle altmış M'imizi aldık. dört tane itemimizi verdik. Buna bir pazar kuralım. Ee, yavaştan da hatta videonun sonuna gelelim. Ee, yeni videoda bakalım neler alacağız, satacağız. Sermayemiz artıyor. Neredeyse iki katına çıktı sermayemiz. İzleyen herkese çok teşekkür ederim. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.
Yağsın üzerime. Gidiyorum gözüm yaşlı, ah yine yol yol üstüne. Sensiz yağmurları, yağmurlar yağsın.